Arkadaşlar benim bugün sizlerle, dur bir dakika, ne oynuyoruz? Evet. Bugün sizlerle Micro Battle oynuyoruz. İnşallah güzel bir oyun olur. Evet, dediğim gibi Micro Battle oynuyoruz. İnşallah güzel bir oyun olur. Şunları da şöyle ayarları yapayım, tamam. Bakalım, girelim. Micro Battle'da biliyorsunuz çok para kazanılıyor yani. Ne desem? Para değil. Başka bir şey. Tamam. Dediğim gibi. Anne. Tamam. Şunu öğrendim. Takımsız da almayacağız. Sakın bu videoyu izlemeyin çünkü hep kaybedebilirim. Evet, evet, evet. Evet arkadaşlar, başladı. Şöyle toprak kazalım. İnşallah duvarlar açılmaz şimdi. Adam çok iyi attı. Ay. Evet arkadaşlar, bu tarz videonun gelmesi için like atmayı unutmayın. Ya ben tek miyim? Cevap, ben tek miyim? Vallahi tekim. 2, 2, 4. Yok, bir kişi daha var. Saklanıyor. 2, 2, 4, 5. Aynen, bir kişi daha. Oha lan, siz nasıl adamlarsınız? Adamsınız teker teker hakikaten. Zaten öyle yapıyorsunuz. Çaktırmayın. Ya abi.
Bir gün daha kal, bir gün daha kal. Hey.
Abi şöyle yukarı çıkalım. Abi kim saklanıyor ya? Ciddiyim vallahi, saklanmak kötü bir şey anne. Şöyle kazalım. Ya abi ya tuş takıldı. Al işte ya. Atla atla. Evet. Burada da. Ya abi yeşil olmaktan işte şu lavlar çok tehlikeli ya. Bu lavlar şöyle sıçrıyor ya. Evet arkadaşlar, daha yeni beni serverdan attı. Oyunumuza girelim. Şöyle arkada da çizgi film oynuyor yani. Kusura bakmayın. Rahatsız ediyorsa sizi. Evet arkadaşlar, başladı. 15 sekund yazıyor gördüğünüz gibi, 15 saniye. Çaktık mı? Çakamadık. Bir çaktık mı? Oh my god. Bunda patlayan var, bunda patlayan var. Çıkın beyler. Çıkın beyler.
Seni yatağa benziyor mu?
Hadi. Abi.
Her anı kaydetti ve kendi albümlerini büyütmeyi çok seviyor. Çünkü onlar hiçbir anı unutmak istemiyor.
Ne kadar da havalılar. Her hikayenin bir başlangıcı var. Ama bu hikayenin başlangıcı gerçekten çok.
Şu greenleri alacağım.
Havalı Arıların yeni bölümlerini sakın kaçırmayın.
Ama ok gitmedi.
4 Nisan'da 10
Abi ok gitmiyor, geri geliyor ya. Tamam. Bu sefer gerçekten gitti. Hadi bakalım Demet Akalın. Bak burası ölmüş. Buradan belli. Tamam. Kardeş buraya atlarsan ölümün demek. Tamam. Bak Blue'lardan bir kişi varmış.
Şimdi daha büyük. Hem de çok lezzetli. Bir an önce
Kardeşim. Ye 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 ye. Biz kazandık ilk defa. Ye ye. Oh.
Ve pençelerini açarak eski oyunu geri
Çok iyi bir şey oldu benim için. Buradan çık. Tekrar gir. Olacak. Evet oldu.
Şimdi onu
Ye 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 ye. Katniss'e.
efsaneyi büyük bir görsel şölenle yaşayın. Disney'den Orman Çocuğu 15 Nisan'da sinemalarda. İşte Aerox'tan atmosfer. Yüksekliğe dayalı teknolojisiyle
Kardeşim bana atma duygunuzu. Kardeş. Uf, ikisi de aynı anda attı. Uf, uf. Süper bir vuruş. Anladım, bu burada duruyor. Hop, Katniss değil kardeş. Sen bana Katniss atma duygusunda değilsin Dark. Kardeş. Anne buna vurma.
Çok güçlü. Hadi oynayalım.
Of, vurdu ya.
Ninja Kaplumbağalar.
Ya abi ben intikam almam nedeniniz ne?
Leonardo ve Michelangelo. Favori karakteriniz hangisi var?
Oye oye oye. Oyun başladı, oyun başladı, oyun başladı. Oyun başladı, Emirhan Katniss attı. Emirhan kendine Katniss attı. Emirhan geberiyor. What the fuck? Evet, gördüğünüz gibi.
Town'da yeni şehri kurmaya hazır mısın? Hadi yolları yapıp şehri güzelleştirelim.
Ye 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 vur. Abi ya, tabletin kasmasına bak. Evet arkadaşlar, bugün oyunumuz bitti. Bugün birinciliği gördünüz, ikinciliği gördünüz, üçüncülüğü gördünüz ve resmen 8 kere 3 sonunculuğu gördünüz. Arkadaşlar biliyorsunuz ben daha 1.5.0 alışamadım. O yüzden bunda da 30 like üzeri gelirse beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Ne diyeyim işte. Elimden geldiğince çok iyi oynamaya çalışıyorum. Bir de bugün 1.5.0'ın like'larını da görmüş olduğunuz acayip kasıyor. Neyse artık ne yapalım. Yorumunuz benim için, yorumunuz ve like'ınız benim için gerçekten çok çok önemli. O yüzden yorum ve like atmayı unutmayın. Bakın ama kesinlikle unutmayın. Zaten sonra bayağı bir gün sonra arkadaşımla sade Survivor ya da Hardcore Survivor çekerim. Hardcore Survivor sıkıntı çıkarır. Onu daha sonra çekerim. Sade Survivor çektim. Zaten daha ödevimi yapmadım. Video çektim. Yorumunuz dediğim gibi benim için çok önemli. O yüzden yorum ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye.